Ee, ya Suriye'deki e, gelişmeler, bölgedeki savaş e, olgusu e, başından beri aslında e, biz ekoloji örgütlerini e, ilgilendiriyor. Çünkü ekoloji örgütü en başta barış hareketidir. Bir barış talebiyle gelişen hareketlerdir. E, ayrıca da e, Suriye'de yaşanan e, savaşın yıkımını çok e, derin bir şekilde e, gördük, yaşadık. E, sadece e, haberlerden değil, oraya da e, şehit düşen arkadaşlarımızın hikayelerinden biliyoruz. E, Kobane direnişinden biliyoruz e, ve Suriye'nin yıkılan kentlerini, e, yok olan tarım alanlarından biliyoruz. E, e, oradaki e, hem insani yıkımı hem de doğal yıkımın birçok boyutunu gördük, yaşadık. E, ayrıca da e, bütün bu Suriye'deki yaşanan bölge, bölge savaşının ortasında e, Rojava, Rojava'daki e, öz yönetim direnişi ve e, geliştirilen e, pratik e, bütün bölge hakları açısından ve dünya hakları açısından da e, önemli görüyoruz. Çünkü orada e, en azından bütün bu bölgedeki karanlık gerici güçlere karşı, emperyalist güçlere karşı e, ekolojik, demokratik bir toplum e, modelini hayata geçirmeye e, çalışan bir irade var, bir e, akıl var. E, bu akıl bizim için, e, biz ekoloji örgütleri açısından da çok önemli. E, e, kuşkusuz Kobane e, direnişi, e, Rojava'daki e, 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 geliştirilmeye çalışılan e, bu e, akıl, bu model e, Türkiye açısından da tartışılıyor. Türkiye'deki e, Kürt sorunun çözümü açısından da e, ve bölgedeki diğer e, ülkelerdeki e, sorunların çözümü açısından da bir model teşkil ediyor. E, sadece aslında Rojava'da ölmedik biz. E, Rojava'daki e, bu e, girişimi geliştirmek için Suruç'ta gençlerimiz katledildi. Ee, Ankara'da e, Türkiye'deki en büyük barış mitingi gene IŞİD saldırısıyla e, uğradı ve orada da e, yüz üç canımızı kaybettik. E, dolayısıyla e, Rojava, Rojava'daki yaşanan e, girişimler, e, Rojava'nın e, kaderi e, bütün bölge halkının kaderiyle bir görüyoruz. Türkiye'deki to- toplumsal özgürlük mücadelesinin kaderiyle bir görüyoruz. Bugün de bütün emperyalistler, İsrail, Türkiye, A B D, bütün hepsi buradaki bu modeli e, törpülemek, yok etmek, e, gerici bir odak haline getirmek için uğraşıyorlar. E, kuşkusuz bütün bu e, emperyalist planları boşa çıkaracak olan şey de e, sadece Rojava'daki Kürtlerin direnişi değil, Rojava halklarının direnişi değil, e, Türkiye ve Kürdistan'daki halkların ve bütün bölgenin ve bütün dünyadaki halkların e, direnişiyle gerçekleşecek bir şeydir. Ancak bu e, gerçek internasyonel bir direniş, dayanışma e, geliştirilebilirse emperyalistler geri adım attırılabilir, bölge gerici ülkeleri, Türkiye, İsrail ve diğer ülkeler geri adım attırılabilir. Ve bu aynı zamanda da bütün bu bölge halklarının demokratik bir e, Topluma kavuşması açısından da bir önem arz ediyor. Kuşkusuz ekolojik yıkıma karşı mücadeleler de toplumun demokratikleştirilmesinden, toplumun özgürleştirilmesinden ayrı bir şekilde düşünülemez. Sadece ormanları korumak değil, kentlerimizi, yaşam alanlarımızı korumak ancak ve ancak demokratik bir toplumda, demokratik sosyalist bir toplumda mümkün olabilir. Dolayısıyla biz Rojava'yı savunma meselesini bölgenin, bölge halklarının özgürleşmesi, bölgenin demokratik, sosyalist bir temelde bir arada yaşamasının yaşaması mücadelesinin geliştirilmesi olarak görüyoruz. Ekolojide ancak böyle bir ortamda gerçekten doğanın savunması, doğayla uyumlu bir yaşam geliştirilebilir. O açıdan biz Rojava'nın savunmasını, Rojava'daki halkların mücadelesini desteklemeyi kendi varlık sorunumuz, kendi özgürlük mücadelesinin bir parçası olarak görüyoruz.
Aslında ekolojiye baktığımız zaman e, biz en büyük eleştirimiz aslında toplumun kendisine, bazen insanlara ya da ekoloji mücadelesi yürüten herkeslere bazen sadece ağaç, bir ağacın ekilmesine indirgenmiş bir ekolojik mücadeleyi biz doğru bulmuyoruz. Bunu neden söylüyoruz? Özellikle doksanlı yıllarda bulunduğumuz coğrafyada, Botan'da doksanlı yıllarda köy, köy boşaltmalarıyla birlikte orada ciddi bir ekolojik tahribat kendisini açığa çıkarttı. Bu nasıl oluyordu? Köy boşaltmalarıyla birlikte ağaç kesimleri değil de ağaç ve orman yakımları oluyordu. Köy boşaltmalarını oradan göç ettirme politikaları bu şekilde hayat buluyordu. Aslında özel savaşın farklı bir versiyonunu orada versiyonu orada karşımıza çıkıyordu. Burada bizler aslında sadece e, ağaç kesimlerini işte gençleştirme, belki birileri diyebilir biz orayı gençleştirme hamlesi şeklinde orada yapıyoruz ama tamamen kökten yok etme üzerine bir savaşın vücut bulmuş hali olarak ekolojik savaş farklı bir boyutu olarak karşımıza çıkmaktadır. Botan'da doksanlı yıllarda bu kendisini o şekilde açığa çıkartıyordu. Özellikle iki bin on sekiz yılından itibaren ise ağaç kesimleri, orman kesimleri şeklinde ve kökten yok ederek orada tamamen orayı insansızlaştırma, hafızasızlaştırma hamlesi üzerinden savaşın farklı bir boyutunu görüyorduk. Yani savaş dediğimizde belki birilerinin aklına sadece işte e, bir uçak gelebilir ya da top, tüfek bu, bu gibi şeyler gelebilir ama Botan'da biz bu savaşın farklı versiyonunu görüyoruz. Savaş sadece oradaki insanların göç etmesiyle birlikte oradaki yaşam alanlarından göç etmesi demek, bununla birlikte oradaki diğer canlı varlıklarının yok olması demek. O bölgeye alışmış, o bölgede doğmuş, büyümüş insanların çok daha farklı bir yere adaptasyon süreci yaşamaları demektir. Biraz aslında kendi kabuklarının dışına çıkmaları gerekir. Dış dünyayı görmek gerekir. Biz bunu Botan'daki ekolojik kırımda da gördük. Botan'da bir ekolojik kırım yaşandığında biz e, Türkiye metropollerine ya da dünya işte dünyada ekoloji mücadelesi yürüten derneklere çağrı yaptığımızda bazen baktığımız zaman sesimizin çok yetersiz çıktığını, oradan buraya yönelik bir duyarsızlığın olduğunu gördük. Ama gerçekten artık hepimizin birleşme zamanı, kabuğundan çıkma zamanı. Ekoloji yaşam mücadele, ekolojik bir yaşamı önemseyen, bunun mücadelesi veren, mücadelesini veren herkesin buradaki bir savaşın, burada kalkan bir uçağın Dünyanın öbür ucundaki bir insana dahi zararının dokunabileceğini, zararının dokunduğunu, bununla birlikte işte kendisiyle birlikte iklim krizi, kendisiyle birlikte gıda krizini, kendisiyle birlikte farklı farklı sorunları çıkartacağını bilerek bu minvalde mücadeleyi örgütleyip örmesi gerekir.
Eee, evet, biz zaten ekoloji eee, çalışması yürüten ekoloji aktivistleri olarak zaten eee, savaşın bir tarafı değil, eee, toplumsal barışın aynı zamanda eee, doğayla da olan barışın tarafları olarak zaten her zaman savaşın karşısında duran bir yerde eee, hareket ediyoruz. Eee, onun dışında Rojava'nın bizim için neden anlamı var? Eee, Rojava'da bizim tahayyül ettiğimiz bir eee, yaşam inşası var. Eee, demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü bir yaşam ve eee, bir iktidar ya da bir egemen altında değil, eee, kendilerinin eee, öz gücüyle inşa ettiği, kendiyle ilgileri, kendiyle ilgili kararları kendilerinin aldığı eee, bir yaşam söz konusu. Eee, bizim de zaten mücadelemiz bu yönde. İşte iktidarların, egemenlerin, işte ulus devletin aldığı kararlar ya da onların boyunduruğu altında olan bir yaşam değil. Eee, doğayla barışık, e, halkların söz sahibi olduğu e, bir yaşamı zaten biz de tahayyül ediyoruz ve Rojava'da bunu savaşın ortasında inşa eden e, bir gerçeklik var ve bu e, çoğulcu bir yaşam aynı zamanda. Bizler için bunun anlamı e, çok büyük ve biz de Rojava'yı her daim savunan bir yerde duruyoruz. E, zaten bu ulus devleti e, reddeden bir yerde bir e, yaşam söz konusu Rojava'da. E, aslında Rojava devrimine e, bütün dünyanın gözleri Rojava devriminde ama bir yandan da işte bu emperyal, emperyalist devletlerin de aynı zamanda bunu e, kabul etmediği bir e, devrim de var. Çünkü işte ulus devleti reddeden bir yer ve ulus devletin işte ya da ulus devlet çıkarlarına göre işte hareket eden şirketlerin, iktidarların, hükümetlerin işine gelmeyen e, bir yaşamda söz konusu. Bu nedenle işte Rojava'yı aslında bütün e, ne derler, yaşam ve doğa savunucularında e, Rojava devrimini savunması gerekiyor. Biz her alanda zaten e, meclisleşmeyi, e, meclisleşme çağrısında bulunuyoruz. Olduğumuz her yerde, önce kendimizden başlayarak olduğumuz her platformda, olduğumuz her yerde biz zaten e, meclisleşme çağrısında bulunuyoruz. E, Rojava'da da böyle başladı. Rojava'da, Rojava'da da ulus devlet içerisinde bir e, işte meclisleşme yönünde bir yaşam oldu. E, yine buralarda da e, yapılabilir. Bütün alanlarda, e, bütün mücadele yürüten alanlarda meclisleşmeyle, e, kooperatifleştirilerek, her yeri komünleştirilerek e, aslında Rojava modeli her yerde oluşturulabilir. E, buradan da başlayarak aslında biraz e, ulus devleti aslında e, lağvedecek bir pozisyona da e, getirebiliriz her alanı. Tabii ki öncelikle e, Rojava'da olan devrimi sahipleneceğiz. Rojava devrimini kabul edeceğiz ve e, özelliğin her yerde tanınması için e, mücadele etmemiz gerekiyor.